Depremde de mesela, yangın ve depremde de ikisinde de aynı şekilde insanlar burada yardım ediyor. Balıkesir'deki yıkımda da hiçbir şekilde devletten yardım geldiğini görmedim. İnsanlar neredeyse insanlara yardım ediyor. Bilinçli bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Bunun da üstünü örtmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Ve hiçbir şekilde bunu yapanların da bir cezasının olmadığını görüyorum bu ülkede. Herhangi biri gelip bir haber sunduğunda yani sigara atıldığını, herhangi bir şeyden dolayı çıktığını ve asla bir insan yüzünden çıkmadığını söylüyorlar. Ama ben bunun gerçek olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Ve hiçbirinin de cezası yok yani. Bu çok üzücü bir durum. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum aslında. Çünkü biz ne kadar sesimizi duyurmaya çalışırsak çalışalım hiçbir şekilde sesimizi duyuramıyoruz. O yüzden ben artık konuşmayı bıraktım dediğim gibi. Yani şu an geleceğim için çabalamaya çalışıyorum ama çabalamın, çabalamamın bir karşılığını alacağımı devlet tarafından pek düşünmüyorum açıkçası. Yani kendi emeklerimle bir yere gelebilirsem gelirim ama onun dışında bir devletin katkısıyla herhangi bir şey yapabileceğime inanmıyorum. Bana yardımcı olabileceklerine, bana bir el uzatabileceklerine, bir katkı sağlayabileceklerine inanmıyorum açıkçası. Ama e, çok büyük bir ayrımcılık var burada. Dediğiniz gibi doğu batı ayrımı var. E, o taraftaki insanlar bir yardım göstermiyor. Biz o tarafa bir yardım göstermiyoruz. Birbirimize el uzatmıyoruz. Aslında tam bu zamanda birbirimize kenetlenmemiz gerekirken daha çok birbirimizden uzaklaşıyoruz.
Şimdi şöyle, İzmir'de neredeyse her tarafında yangın oldu. Çoğu bölgesinde yangın oldu. Çok üzüldüm o, yani o konuda bayağı üzgünüm. Ki kendi evimin olduğu kısımları da oldu. Cumaovası, Menderes tarafları belki biliyorsunuzdur. Bildiğin kendi evimin arkası yandı. Babam yani söndürmek için uğraştı. Helikopterler geldi. Kendi hayvanlarımızı kurtarmak için çok çabaladık. Bir anda çok korktuk. Komşularımızın evi yandı falan. Bunların ciddi bu arada. Cidden böyle oldu. Ve bu konu hakkında çok üzgünüm. Berbat. Ve biz bu arada çok doğanın içinde yaşıyoruz. O kadar kötü oldu ki. Her taraf simsiyah. Arka tarafımız, evimizin arkası simsiyah. Çok kötü duruyor. Yani mesela bizim e, arka tarafımızda tilkiler falan da var. Geceleri ses çıkarıyorlardı. Ben artık o sesleri de duymuyorum. Ciddi söylüyorum. Öncesinde düşünülmüş olsaydı bunları yaşamak zorunda kalmazdık. Ben öyle düşünüyorum. Her bölgede oluyor. Şu anda zaten yağmurlar da azaldı. Geçen iki damla yağmur yağdı diye mutlu olduk. Bence yani bu konuda bilinçli olmak herkes için geçerli yani. Bence herkes bu konuda bilinçli olmalı. Sadece kendi ülkemizle alakalı bir şey değil. Sonuçta dünya evimiz değil mi? Belki eskiden protestolar daha fazlaydı. İnsanlar daha çok ses çıkarıyordu. Artık herkes vazgeçti, yoruldu. Bu konuyla ne bileyim dışarı çıksan biriyle bu konuyu tartışsan saatlerce konuşuyorsun. Karşı çıkanı var. Ee, belki bıçaklanabilirsin. Başına bir şey gelebilir. Yani insanlar konuşmaya bile çekiniyor bana sorarsan. Mesela benim hiçbir konuda keskin bir kararım yok. Çoğu arkadaşım da böyle tercih ediyor. İnsanlar kaliteli yaşamayı hak ediyor bence. Her konuda. Yani üzülüyorum sadece böyle. Umarım daha iyisi olur. Türkiye'de, dışında da, her yerde.
Her yerde var. Zaten bu iklim değişikliğinden de kaynaklanan bir sorun. E, biliyorsunuz bu ekoloji. Ekoloji olmazsa olmaz bir şey yani. İnsanlar bunun bilincine varmalı. Yani sadece e, ben işte benim suyum var, yiyeceğim var, içeceğim var, evim var, işte rahatım diye düşünmemeli. Bu ekoloji çöktüğü zaman hepimize zor günler yaşatacak. Kesinlikle birey olarak bize de çok büyük sorumluluk düşüyor. Devlet olarak da bütün kurumlar için bence geçerli ya. Her yerde bu iklimi nasıl, yani iklim krizi en büyük kriz. Pandemi döneminde bile bilim adamları dedi ki bu bu kadar büyük değil yani. Pandemide herkes ilk çıktı da korktular ya. Siz asıl iklim sorununda çaresiz kalacaksınız, kalacaksınız demişti. Ben de ona inanıyorum. İnsanlara bilinç lazım. Ben bir işletmeci olarak, gıda işletmecisi olarak ben mesela yağlar attırmıyorum kesinlikle. Kesinlikle suya karışması demiyorum. Fazla kızlara da söylüyorum, bu temizleyen insanlara kesinlikle fazla deterjan kullanmayın lütfen. Fazla su akıtmayın. Yani ben bunları önlemeye çalışıyorum. Benim elimden geleni bu. Bir insan olarak evde de çocuklara diyorum elinizi yıkarken, dişinizi fırçalarken mesela sular açık kalmasın, kapatın. Yani bu bilinci de oluşturmaya çalıştırıyor. Mesela ışıkları kapatın, kullanmadığınız hiçbir enerjiyi kullan, şey yapmayın, açıkta kalmasın. Öyle yani benim elimden geleni bu olduğunu düşünüyorum. Yetkim olsaydı daha büyük şeyler yapacağı yapardım ama o kadarına yetkim yok. Kendim yetkili olduğum alanlarda çok dikkat ediyorum.
Yani yangınlar şu ihmalden olduğunu düşünüyorum. Atıklar mesela cam vesaire. Şu an sıcak olduğu için havalar bu yüzden yangın çıkıyor. İnsanların biraz e, düşünceli olması lazım. Su söndürmede bence asla yeterli olmadılar. Asla. Yani insanlar, ben videolar izledim, bazı videolar orada diyor ki işte itfaiye gelmedi, işte helikopter gelmedi vesaire, hiç düşünmüyorlar yani. Bence çok ihmal ediyorlar. Bu yanan yerlerde genellikle otel yapıyorlar. Hep de e, nasıl oluyor şöyle anlatayım. Lüks bir otelin arka tarafları vesaire yanıyor ama otele kadar gitmiyor. Ya nasıl olabiliyor bunlar? İhmal yani veya bir düzenbazlık var diye düşünüyorum yani. Genellikle zaten haberlere Ege bölgesinde yanan yangınları genellikle görüyoruz. Ben hiç doğuda görmedim yani, asla görmedim. Ama genellikle hep Ege, Antalya, İzmir. Basın vermiyor. Bence basında da suç var yani, ayrımcılık yapıyorlar. Öyle düşünüyorum.
Türkiye'deki ekoloji karnesi hakkında aslında bir yerde şey düşünüyorum. Ee, kendi e, topraklarımızı koruyamayıp aynı zamanda atıyorum yurt dışından aldığımız çöpleri düşünüyorum. O çöplerin yakılmasını düşünüyorum aynı zamanda. Yani asıl büyük endişe de bu bir yerde. Ee, ben niye yurt dışından çöp satın alıyorum? Ee, ve bunu niye kendi ülkemde yakıp aynı zamanda o alanı talan edip e, ozonu delmenin çok ötesinde bir yere varıyorum. Ee, yani bu kadar mı kendimize yetemeyen bir ülkeyiz acaba? Yani tam olarak bunu algılayamıyorum açıkçası. Ee, ya da işte bireysel olarak kendimiz e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama yapmaya çalıştığımız şeyler işte attığımız taş ürküttüğümüz kuşa değmiyor. Ama topluluk olarak yaptığımız hiçbir şey olmadığını düşünmeye başladım. Kendi üretimimiz yok, üretimi desteklemiyoruz, sanayiyi desteklemiyoruz, sanatı, bilimi, e, felsefeyi desteklemiyoruz. Bu açıdan artık bir yerde çok fena bir şekilde tıkandığımızı düşünüyorum. E, yani bunu çözebilecek noktaların e, üzerine gidilmesi gerektiğine de inanıyorum aynı zamanda. Yani ülke politikaları düzenlenmezse eğer ya da e, biraz daha sivri konuşacağım, bu hükümet e, yenilenmezse ya da fikir ve düşünce yenilenmezse bu kapitalist düzende devam ettiğimiz ve bu tüketim çılgınlığı içerisinde devam ettiğimiz sürece bireysel değil, toplumsal ve siyasi olarak e, bunun sonu kötü. Dünyadaki bütün olan şeyler aslında bizi ilgilendiriyor. Dünyanın bu hale evrilmiş olmasından çok ürküyorum. E, altı yaşında bir çocuğum var ve onun geleceğinin ne şekilde şekilleneceğini bilmiyorum. Şu an e, sadece İzmir bazında baktığımızda bile yağışların az olması sebebiyle, ki bu yine küresel ısınmayla bağıntılı, gece su kesintileri yaşanıyor. Yani e, İzmir'in merkezindesin, e, yani yaşayabileceğin en iyi alan olması gereken bir durumdasın. Köyde yaşamıyorsun, orada yaşamıyorsun, burada yaşamıyorsun. Yani e, bu durumu nasıl revize edemiyoruz? Çünkü küresel ısınmaya sebep olan biziz. Dünya genelinde de bu işler böyle. İşte kutupların erimesi, kutuplarda eriyen o buzullarla beraber orada yüzyıllardır saklı kalan e, bakterilerin bizi artık Covid gibi, ki Covid aslında e, şeydi, bir, bana kalırsa bir laboratuvar projesiydi. E, ama gerçek, e, oradaki gerçek bakterilerin eriyip bizi tamamen çürüteceği ve e, aslında bir yerde yıkıma, kıyıma ve e, bilim kurgu masalları diye düşündüğümüz şeyi bireysel olarak otuz yıl içerisinde sizin de söylediğiniz gibi yaşatacağını düşünüyorum dünya genelinde. E, yangın her yerde var. Bunun insan eliyle yaratıldığı e, spekülasyonlarına da çok inanmak istemiyorum. Bir yandan inanıyorum ama e, biz çok komplo teorisyencileriyiz ya aslında. E, yangınların sebebinin aslında kendi fikrimce gerçekten yine küresel, birincisi küresel ısınma, yağış yok, E, hava kuru vesaire. Bir ikincisi de e, şey müdahale. Müdahale kısmına bakıyorum ben açıkçası. Çünkü doğuda yanan bir yer varsa yanıyor. Batıda yanan bir yer varsa bağır çağırız ve şeyiz, e, ne denir? E, biz yanıyoruz. Deprem için de aynı şey geçerli. Ayrım var. Müthiş bir ayrım var. Onu biliyorum. Kars'ta da çalıştım ben çünkü. Kars'ta çalıştığım dönemde e, köye su gelmiyordu. Eşeklerin üzerinde insanlar damacanalarla su taşıyordu. Hayır, sadece içmek için. Yangın da değil. Yangının dışına çıktım ama yani bu ayrım e, farkındalığını e, altını çizmek için bu örneği verdim açıkçası.